Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahmini, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Bu seferki farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz her zamankinden değişik olacak. Korner ve üst alt tahminlerimden oluşacak. yirmi üç Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem, banko kupon, banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımızda sizlerle birlikte olacağım. Vermiş olduğum tahminler her zamanki gibi güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı her zamanki gibi sizlere yapmaya dikkat edeceğim. Çünkü hepinizin kazanmasını istiyorum. Kasanızın ve riskinizin yönetimini eşit olaraktan bahislerinize dağıtın. Hiçbir zaman çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. on atıyorum, yirmi atıyorum, otuz atayım, kırk atayım gibi kesinlikle düşünmeyin. Kimseye umut dağıtmıyorum, kimseye umut tacirliği yapmıyorum ama başarılı olduğumuzda zaten biliyoruz. Çünkü çalışıyoruz, emek sarf ediyoruz. Bunun karşılığında en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analiz ve istatistik uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecinden de geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar vesairelerle olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Ama bir nokta sıfır beş oranı bile garantisi olmadığı için kasanızın ve riskinizin yönetimini lütfen yapın ki hepiniz kazanırsınız. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemiz var. Banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi Telegram ve YouTube'da vermediğim, burada vermeye çalışıyorum. Detaylı analiz yapmaya çalışıyorum. Web sitemize videonun yanındaki ok, tuşu, ok işaretine tıklayıp videonun açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oraya linkini iddaa kazandıran tahminler nokta com linkini bırakıyorum. Tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. İki adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Birinde ücretsiz kombine kupon paylaşımı yapıyorum. Diğerinde canlıda kullanabileceğiniz tekli maç tahminlerini veriyorum. Oldukça da başarılıdır tahminler. Oldukça da tutuyordur. Karar sizin tabii katılıp katılmamakta. Önce Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından katıl deyip iki grubumuza da ücretsiz olarak katılabiliyorsunuz. Katılacağınız linklerin iki linki de videonun yanındaki ok işaretine tıklayıp açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ya da videonun yorum kısmına iki linki de bırakıyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok üyemize aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü maçların saatleri farklı olabiliyor. Kombinelerde kaçırmamamız için böyle gerekiyor. Bunda da karar sizin. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Lafı da fazla uzatmadan.
İngiltere Premier Lig'de saat on dörtte Chelsea ile Norwich karşı karşıya. Chelsea oynadığı sekiz karşılaşmada altı galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on altı gol atıp on üç golü kendi kalesinde gördü. on dokuz puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmanın dördünü kazandı, birini mağlup oldu. Son karşılaşmada deplasmanda Brentford'da oynadı ve Brentford'u bir sıfırlık skorla mağlup etti. Norwich oynadığı sekiz karşılaşmada iki beraberlik, altı mağlubiyet aldı. iki gol atıp on altı gol geldi, kendi kalesinde gördü. iki puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Brighton'la oynadı ve Brighton'la sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst, ikinci tercihim maç sonu bir buçuk üst, üçüncü tercihim deplasman bir buçuk alt, dördüncü tercihim maç sonu bir. Maç sahasında eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat on sekizde Avusturya Bundesliga'dan Avusturya Viyen'le Ried karşı karşıya geliyor. Ried oynadı on bir karşılaşmada üç galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on dört gol atıp yirmi üç golü kendi kalesine gördü, on üç puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasında üç beraberlik, dört iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Sturm Graz'da oynadı ve Sturm Graz'da deplasmanda bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Avusturya Viyana oynadı on iki on on bir karşılaşmada iki galibiyet, altı beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on dört kale, on dört golü kendi kalesinde gördü ve on iki puanla bulunuyor. Avusturya Viyana'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını kendi evinde Admira ile oynadı ve Admira ile karşılıklı gollü iki ikilik skorla berabere kaldı. Maçla ilgili tercihim maç sonu sekiz buçuk üst korner. Maç saatinde eksik ve cezalara bakarak da aklınıza mantığa yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'den Brighton'la Manchester City karşı karşıya geliyor. Manchester City oynadığı sekiz karşılaşmada beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on altı gol atıp üç gol yedi, on yedi puanla bulunuyor. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı ve son karşılaşmasını kendi evinde Burnley oynadı ve Burnley'i kendi evinde Manchester City iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Brighton ise oynadığı sekiz karşılaşmada dört galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. sekiz gol atıp beş gol yedi, on beş puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmasında üç beraberlik, iki galibiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Norwich'te oynadı ve Norwich'te deplasmanda sıfır sıfırlık skorla golsüz berabere kaldı. Maçla ilgili tercih maç sonu sekiz buçuk üst korner. Maç saati eksik ve cezalara bakarak da aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi ikide Fransa Lig bir'dan Lille ile Brest karşı karşıya geliyor. Lille oynadığı on karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on üç gol atıp on beş gol yedi, on dört puanı bulunuyor. Oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmada deplasmanda Clermont'la oynadı ve Clermont'u deplasmanda bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Brest oynadığı on karşılaşmada beş beraberlik beş mağlubiyet aldı. on bir gol atıp on dokuz gol yedi, beş puanı bulunuyor. Oynadığı son beş karşılaşmada iki beraberlik üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Reims'te oynadı. Reims'te karşılıklı gol varla bir birlik skorla berabere kaldı. Maçla ilgili ilk tercih maç sonu ev bir üst, ikinci tercih maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercih bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiğince güzel oranda risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı en sağlam iddaa tahminleri seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim gün iddaa tahminleri dilerseniz ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlı oran bekleyip tek tek tekli combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirsiniz. Tahminlerin zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Oynayanları, kazananları tebrik ederim. Kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmasınızı muhakkak tavsiye ediyorum. Golvar yüz yirmi dört nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarda bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü seçeneği var. Kombine kuponumuza gelecek olursak ilk karşılaşma Brighton and Hove Albion ile Manchester City arasındaki karşılaşma köşe vuruşları toplam maç sonu sekiz buçuk üst. Kombine kuponunda ikinci karşılaşma Chelsea ile Norwich City arasındaki karşılaşmada maç sonu ev sahibi yener. Galip gelir. bir elli sekiz gibi oranı var. Ben bu şekilde kendim için değerlendirdim. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber karşılıklı kazanırız. Hepimiz açısından şanslı güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şans bizimle olsun diyorum.